Gazete manşetlerinden bizleri izleyen herkese merhabalar. T R L T V izleyicileri, bugün günlerden pazartesi ve artık iki bin on yedi yılındayız. iki bin on yedi yılının ilk gazete manşetlerini yapacağız bugün. Evet, iki bin on yediye aslında çok da güzel başlamadık. Yine e, İstanbul'da meydana gelen bir terör saldırısıyla başladık. Tüm Türkiye yine e, birbirine kenetlendi. E, acı yine çok büyük. Biz gazete manşetlerinden bakalım dünden bugüne, ondan önceki günden bugüne neler yaşanmış onları aktarmaya çalışacağız. İlk gazetemiz tabii ki yerel gazete olan Denge. Manisa iki bin on yediye merhaba dedi diyor Denge gazetesi. Manisa'da yeni yıl coşkusu yaşandı. iki bin on altı yılının acısıyla tatlısıyla veda eden Manisalılar iki bin on yedi yılına merhaba dedi. Bazı vatandaşlar yeni yıla evinde girerken bazıları ise eğlence mekanlarında yeni yılı karşıladı. Eğlence mekanlarının tıklım tıklım dolu, dolu olduğu kentte vatandaşlar yeni yıl coşkusunu doyasıya yaşadı. Acısıyla tatlısıyla iki bin on altıya veda eden vatandaşlar iki bin on yediye merhaba dedi. Turan Işık'a ait bir özel habere geçelim. Muradiye Kavşağı'nda yılın ilk günü yine kaza. Manisa'da iki bin on yedi yılının ilk gününde ve ilk saatlerinde Muradiye Kavşağı'nda kaza meydana geldi. İki araçlı kazada bir kişi yaralandı. Hemen altındaki habere bakıyoruz. Koruyucu aile sayısı yüz otuz beşe ulaştı. Manisa Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ve Manisalılar Platformu İşbirliği ile çocuk evlerinde kalan çocuklar için etkinlik düzenlendi. Programda bir konuşma yapan Aile ve Sosyal Politikalar Manisa İl Müdürü Murat Konan, Manisa'da iki bin on ikide on yedi olan koruyucu ailemiz bugün itibariyle yüz otuz beş sayısına ulaştı dedi. Evet, on yediden yüz otuz beşe ulaşması ciddi bir rakam aslında Manisa için. Hemen yanında Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'i görüyoruz. Ömer Faruk Çelik, hainler boş durmayacak. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik geçtiğimiz günlerde Suriye'nin Elbap kentinde hain terör örgütünün saldırısı sonrasında yaralanan Manisalı Gazi Ali Temel'e geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Hainlerin boş durmadığını ifade eden Başkan Çelik, sizin gibi kahramanlarımız olduğu müddetçe o hainler asla emellerine ulaşamayacaklardır dedi.
Hemen yanında bir özel haber daha. Mustafa Atadil'e ait. Manisa'da iki bin on altı yılında bakın kaç çift evlendi. Geride bırakılan iki bin on altı yılı içerisinde Şehzadeler ve Yunus Emre ilçe belediyelerine evlenmek için başvuran toplam iki bin sekiz yüz elli bir çift hayatlarının en önemli ve anlamlı sorusuna evet yanıtını verdi. Devam edelim diğer ilk sayfa haberleriyle. iki bin on altı örnek patron ve çalışan ilişkisine şahitlik etti. iki bin on altı yılının son günlerinde Erdinç Şirketler Grubu çalışanları Erdinç Yumrukaya'ya sürpriz etkinlikler düzenleyerek yıl boyu yapılan jestler için teşekkür etti. E T V Manisa ve Denge Gazetesi, Ofis Home, Kelebek, Kelebek Mutfak, Milangaz ve Boş Mağazası çalışanları farklı noktalarda programlar düzenledi. Beş farklı noktada da ayrı ayrı mutluluklar yaşayan Yumrukaya tüm personellerine bu güzel sürprizler için teşekkür etti. Sürmanşete bakalım. Coşkuyla karşılanan iki bin on yedi henüz ilk saatlerinde yerini acıya bıraktı. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Manisa'dan da coşkuyla karşılanan yeni yıl henüz ilk saatlerinde derin bir acı daha yaşattı. Manisalıların iki bin on yediden beklediği ortak dileği olan şehitsiz, acısız, gözyaşı, gözyaşsız, mutluluk ve huzur dolu bir yıldı ancak İstanbul'da ünlü bir gece kulübünde silahlı saldırı gerçekleşti. otuz dokuz kişinin hayatını kaybetti. Devam edelim. Bölgesel gazete Yeni Asır'a geçiyoruz. Biz Türkiye'yiz, yıkamazsınız diyor manşette Yeni Asır. Karanlık eller bu kez DAEŞ'i sahneye sürdü. Gözü dönmüş cani Reina'da yeni yılı kutlayanlara kurşun yağdırdı. Türkiye'nin bölgede oynadığı etkin rolden rahatsız olan, ülkemizi istikrarsızlaştırmak, milleti birbirine düşürmek ve kaos çıkararak parçalamak için terör örgütlerinden yararlanan karanlık eller bu kez de sahneye DAEŞ'i sürdü. İstanbul'un en ünlü eğlence mekanlarından Reina'da yeni yılı kutlayan vatandaşlara uzun namlulu silahla kurşun yağdıran terörist otuz dokuz kişiyi katletti, altmış dokuz yaralıdan dördünün durumu ağır. Polis kaçan teröristi yakalamak için çalışma başlattı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan kaynağında yok edeceğiz diye bir açıklamada bulunmuş sevgili seyirciler. Farklı terör örgütlerinin ülkemizde hedef aldıkları bu saldırıların bölgemizde yaşanan hadiselerden bağımsız olmadığının farkındayız. Ülkemize yönelik tehditleri ve saldırıları kaynağında yok etme konusunda da kararlıyız. Bu süreçte kaybettiğimiz her bir can yüreğimizi dağlamakla birlikte kararlılığımızı perçinlemektedir.
Devam edelim. Hürriyet gazetesindeyiz. Hürriyet gazetesi tam sayfa olarak veriyor. Yine Yeni Asır gazetesi gibi sevgili seyirciler. Terör tehdidine karşı hep birlikte olacağız. otuz dokuz ölü, altmış beş yaralı. Bizi kurşunlar yıkamaz diyor gazete. DAEŞ üyesi olduğu tahmin edilen terörist İstanbul'un dünya çapında tanınan eğlence mekanı Reina'yı kana buladı. Yeni yılı kutlayan savunmasız insanların hunharca katledildiği saldırıda otuz dokuz canı kaybettik. Saldırıda ölenlerin on ikisi Türk diyor gazete. Ölenlerin yirmi altısı yabancı, on ikisi Türk. Hindistan, Suudi Arabistan, Kanada, Suriye, İsrail, Tunus, Irak, Lübnan vatandaşları var. Bir kişinin kimliği belirsiz. Evet, bazı ölenlerin, hayatını kaybedenlerin fotoğrafları var Hürriyet gazetesinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması var. İlk sayfada az önce Yeni Asır'dan aktardık. Başbakan Binali Yıldırım ne demiş ona bakalım hemen. Terör bizi yıldıramaz. Bizim kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi bozamaz diyor Başbakan. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun da açıklamaları var. Terörü dayanışma, demokrasimiz ve la- layık aklın birikimiyle bertaraf edeceğiz. M H P'li Bahçeli'ye bakalım. Terör kazanamayacak. Türkiye'nin varlığı için ortak akıl, milli birlik şuuru şarttır. Başbakandan sosyal medya uyarısı. Terörü öven söylemler suçtur sevgili seyirciler. Yapılan sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımların da takibi artık çok rahat bir şekilde yapılıyor ve devlet bunları tek tek inceleyerek gerçekten terör örgütünü öven sözler, cümleler sarf edildiyse o kişi hakkında yakalama kararı çıkartılıyor. Mabet veya eğlence yerine yapılmasının farkı yok. Dışişleri Ba- İşleri Başkanı Mehmet Görmez açıklama yaptı. Katliamın bir pazarda ve bir mabette yapılmasıyla eğlence yerinde yapılmasının herhangi bir farkı yoktur. Hedef insanlıktır demiş. Kabus burada yaşandı. Reina'dan bir fotoğraf kırk beş saniye taradı. Teröristin Noel Baba kıyafetli olduğu iddialarını Başbakan Yıldırım yalanladı. Teröristin Noel Baba kıyafetiyle eğlence mekanına girdiği iddia edilmişti, ileri sürülmüştü ama resmi yapılan açıklamada bunun asılsız olduğu söylendi. Normal bir kıyafetiyle içeriye girmiş terörist.
Saldırganın DAEŞ için faaliyet gösteren Kırgız veya Özbek olduğu değerlendiriliyor. Terörist yirmi sekiz Haziran'da Atatürk Havalimanı'nda kırk dört kişiyi katleden hücrenin, katleden hücrenin elemanı. Kamera kayıtlarına göre terörist Reina'nın kapısında ilk kurşunları saat bir yirmide sıkarak içeri girdi. Boğaz'ın karşı yakasından çekilen bir görüntü, Kalaşnikovlu saldırganın kırk beş saniye boyunca mekandaki yaklaşık sekiz yüz kişiyi aralıksız taradığını gösteriyor. Katil yerdeki yaralıların da üzerine ateş etti. Evet. Bakalım dünyadan tepkiler nasılmış? Dünya İstanbul için ağlıyor. A B D Başkanı Obama Türk yetkililere destek ve yardım yapılması talimatını verdi. Rusya Devlet Başkanı Putin teröre karşı ortak mücadele mesajı verdi. Almanya Başbakanı Merkel, düşüncelerimizle kurbanların ailelerinin ve dostlarının yanındayız. Papa Francesco, maalesef şiddet bu iyi dilek ve umut gecesini dahi felakete uğrattı. Devam edelim diğer ulusal gazetelerle. Bakın Milliyet gazetesinde de durum farklı değil. Milliyet gazetesi de tam sayfa olarak veriyor, okuyucularıyla paylaşıyor bu felaketi. Bakalım başlığına kenetleme, kenetlenme zamanı demiş gazete. Türkiye'nin en ünlü gece kulübü Reina'ya yılbaşı gecesi düzenlenen terörist saldırısı toplumun her kesimi tarafından lanetlenip teröristlere öfke yağdırdı. Denizde atladılar ara başlığıyla bakalım. Ortaköy'deki Reina'da yeni yılın ilk saatlerinde terör dehşeti yaşandı. Uzun namlulu silahla gece kulübünün önündeki polisi ve güvenlik görevlisini öldüren saldırgan yedi yüz kişinin bulunduğu mekana girerek katliam yaptı. Saldırganın makineli tüfekle açtığı ateş sonrası gece kulübünde adeta can pazarı yaşandı. Kimi yakınlarına siper oldu, kimi kurşunlardan kaçmak için denize atladı. Yaklaşık bir dakika süren yaylım ateşinde en az otuz dokuz kişi hayatını kaybetti, altmış beş kişi de yaralandı. Panikten faydalanarak saklanan terörist iddialara göre bir süre sonra üzerini değiştirerek kayıplara karıştı. Bazı görgü tanıkları ise birden fazla terörist olduğunu öne sürdü. Kimliği belirlenen otuz sekiz kişiden yirmi sekizinin yabancı uyruklu olduğu öğrenildi. on üç kişinin cenazesi otopsi işlemlerinin ardından ailelerine teslim edildi. Başbakan Binali Yıldırım'ı görüyoruz. Biz terörü korkuturuz. Başbakan Yıldırım, İstanbul Liv Hospital'da terör saldırısında yaralananları ziyaret etti. Başbakan Yıldırım başkanlığında Dolmabahçe'de güvenlik toplantısı gerçekleştirildi. Terör bizi yıldıramaz, bizim kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi bozamaz. Terör bizi korkutamaz, biz terörü korkuturuz diyen Yıldırım, saldırganın Noel Baba kıyafeti giydiği iddiaları ile ilgili de aslı astarı yok dedi. <clears throat> Dehşet anlarını anlattılar diyor. O gece orada bulunanların ifadeleri yer alıyor sevgili seyirciler. Hiç kıpırdamadık. Eşiyle birlikte eğlenirken kurşunların hedefi olan müşterilerden Sinem Uyanık. Eğleniyorduk, bir adam geldi koştu. Birdenbire insanlar koşuşturmaya başladılar. Sonra eşim bana sakın korkma yere yat dedi. Yere yattım. Eşim üzerime yattı. Taradılar. Sakın kıpırdamayın yoksa kurban olursunuz dedi. Hiç kıpırdamadık. Bir diğer ifadeye bakalım sevgili seyirciler. Sırtımı alıp koştum. Saldırıyı yaşayanlardan biri de futbolcu Sefa Boydaş'tı. Boydaş şunları söyledi. Olaydan yaklaşık beş dakika önce mekana girdim. İçerisi çok kalabalıktı. Deniz tarafına doğru ilerledim. Saldırgan gece kulübünün orta kapısından içeriye girdi. Silah seslerini duyunca herkes irkildi. Yaklaşık bir dakika boyunca aralıklarla silah sesleri geldi. Kız arkadaşım bayıldı. Sırtımı alıp koştum. Devam edelim diğer gazetelerle. Sabah gazetesi de tam sayfa sevgili seyirciler, bizi asla birbirimize düşürmeyecekler diyor Sabah gazetesi. Teröre otuz dokuz kurban demiş. Gece kulübünde terör katliamı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları var yine. Yine hayatını kaybedenlerin fotoğrafları yer alıyor. Her gördüğümde acı vereceksin. Terör saldırısında şehit olan güvenlik görevlisi Hatice Karcılar kısa süre önceki Dolmabahçe katliamından sonra sosyal medyada şu notu paylaştı. Görmek için, göreve gelmek için can attığım yerdin. Artık her gördüğümde acı vereceksin. Şehit Burak Yıldız bir buçuk yıllık polisti. Gece kulübünün kapısında şehit olan polis memuru Burak Yıldız bir buçuk yıllık polisti. Dolmabahçe katliamı sonrası kim bilir kaç yaşınız, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşınızla ölçülebilir mi yiğitliğiniz diye yazmıştı. Geriye ünlülerle fotoğrafları kaldı. Daha önce statlarda görev yapan Reina'nın şehit güvenlik amiri Fatih Çakmak, Zidane Zidane'in de aralarında bulunduğu birçok ünlüyle hatıra fotoğrafı çektirmiş. Devam edelim. Posta gazetesine bakalım. Posta gazetesi de aynı bugün sevgili seyirciler. Vahşetin resmi. Böyle girdi diyor gazete. Terörist taksiden inip Reina'ya yöneliyor. Tepeden tırnağa siyah giymiş. Montunun kapüşonu kırmızı astarlı. Başında siyah bere var. Şarjörler sırt çantasında. Kapıdaki polisi ve güvenlik görevlisini şehit ediyor. Üzerine iki mont giymiş. Terörist katliamdan sonra kanlanan ilk montu çıkarıyor, silahı bırakıp kaçıyor. Uzmanlar silahı kullanış şekli çok eğitimli olduğunu gösteriyor. Tavrına bakılırsa masumlara daha önce de ateş etmiş diyor.
Zaten tecrübesiz bir insanın cesaret edebileceği bir yer değil Ortaköy'ün göbeğinde, İstanbul'un en hareketli yerinde olan bir e, çok ünlü bir gece kulübüne bu şekilde girip tarama yapmak diyoruz ya, hani hep biz önceden filmleri seyrederdik, aksiyon filmlerini artık izlemiyoruz çünkü bunları birebir yaşıyoruz. Yani artık aa yok canım böyle de olmaz diyemeyiz hiçbir filmdeki sahne için. Çünkü daha fazlası yaşanıyor. Yani eğitimsiz bir suikastçının kalkıp da bu şekilde gelmesi bir teröristin tabii ki mümkün değil. Oldukça eğitimli olduğu zaten bariz. Hepsi çok gençti demiş Posta, fotoğraflara yer veriyor hayatını kaybedenlerin. Devam edelim diğer gazetelerle. Vatan gazetesinde de durum aynı sevgili seyirciler. Tam sayfa, siyah zemin matem renkleri. Kaleşnikovlu kalleş diyor Vatan gazetesi. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması yer alıyor. Teröristin fotoğrafları var. Noel Baba yalanı diyor. Yalanlıyor Noel Baba kılığında teröristin girdiği iddialarını Vatan gazetesi de. Devam edelim diğer ulusal gazetelerle. Aktardık zaten yirmi sekizi yabancı uyruklu. Sözcü gazetesinde de durum aynı. Tam sayfa. Bakalım Sözcü ne diyor? Aktarmadığımız bir bilgi varsa, bir detay varsa özellikle onu aktarmaya çalışıyoruz. Aynı şeyleri okumamak adına. Her hain terör saldırısı milyonları derinden sarsıyor. Ölen ölüyor, kalan da kahrından ölüyor. Bir şehit, otuz sekiz ölü, altmış beş yaralı. Bir şehit demiş ama iki şehit. Bir şehit. Biri polis, biri güvenlik görevlisi. iki bin on yediye büyük umutlarla girerken de öyle oldu. Gözü dönmüş bir terörist ünlü gece kulübü Reina'yı bastı. Masum insanları otomatik silahla taradı. Böyle taraya taraya, taraya geldi, içeri girdi. Saldırganın Reina'ya girişi kameralara yansıdı. Kapının önündekileri öldürdükten sonra içeri girip katliam yaptı. Üstünü değiştirip gitti. İçeride can pazarı yaşanırken saldırgan silahını bırakıp kalabalıkla birlikte çıktı. Kulübün sahibi konuştu. A B D istihbaratı uyarmıştı. Sözün bittiği yerdeyiz. Mehmet Koçarslan dört ayrı kontrol noktasına rağmen kanlı saldırının yaşandığını belirtti. Reina'nın sahibi Koçarslan saldırıyla ilgili şunları söyledi. A B D istihbaratı bana bilgi vermedi. Kendi vatandaşlarını uyardı. Emniyetin aldığı tüm önlemlere rağmen olay gerçekleşti. Sözün bittiği yerdeyiz. Canlarımız gitti. İçim kan ağlıyor. Saldırıya uğrayan Reina hem karadan hem denizden korunuyordu. Yani şunu anlayabiliriz. Şu anda Türkiye'de güvenli hiçbir yer yok.
Rahmi Turan ne demiş? İğrenç yaratıklar. Yeni yılda yeni umutlarımız vardı. iki bin on yedinin barış ve kardeşlik duygusunun egemen olacağı bir yıl olmasını diliyorduk. Fakat daha ilk saatlerde bu umutlar bir anda yok oldu. İstanbul Ortaköy'deki Reina Gece Kulübü'ne hunharca, kahpece ve alçakça yapılan terör saldırısında yeni yıla mutluluk içinde girmeyi amaçlayan masum insanlara ölüm yağdırıldı. Bu ne vahşettir, bu ne kalleşliktir. Bunu yapanlar insan da olamaz, hayvan da. Çünkü hayvanların bile bir asaleti, vicdanı vardır. Teröristlerin ise dini, imanı, vicdanı hiçbir şey yok. Onlar topluma habis urlar gibi musallat olan cehennem kaçkını yaratıklardır. İyi temennilerimiz havaya gitti. Birlik ve sevgi duyguları acımasızca kurşunlandı. Saldırının günlerdir yılbaşı kutlamaları kafir işidir diyen gruplarla bir ilişkisi var mıdır bilmiyoruz ancak amacın ülkede güven ve sevgiyi sarsmak, birlik ve beraberliği yok etmek olduğu kesindir. İçimiz kan ağlarken şunu da sormadan edemiyoruz. Bu ve bunun gibi tüm olayların siyasi sorumluları nerede? Devam edebiliriz. Habertürk gazetesi de de tam sayfa haber sevgili seyirciler. Bakalım hangi başlığı kullanıyor? Birleştirmiş Habertürk gazetesi sürmanşet manşet ayırmamış tam sayfa. Türkiye ve insanlığa alçak saldırı taksiyle kaçtı. Özel haber diyor. Özel haber dediği nedir? Bakalım Habertürk'ün. Çünkü tüm detaylar tüm gazetelerde vardı. Özel haber diyorsa belki de bir ayrıntı yakalamıştır. Taksiyle kaçtı. İstanbul Ortaköy'deki ünlü gece kulübü Reina'da yeni yılı karşı, karşılayanlara kurşun yağdırıp otuz dokuz kişiyi katleden teröristin taksiyle gelip taksiyle kaçtığı ortaya çıktı. Tüm bu bilgiler zaten diğer gazetelerden de aktardığımız bilgilerdi. Ortak acı, insafsız terör, Reina'da birçok milletten masuma kıydı. Hayatını kaybeden otuz dokuz kişiden yirmi altısı yabancı. Bunlardan yedisi Suudi Arabistan, üçü Lübnanlı, Tunus, Ürdün, Hindistan, Fas ve Irak'tan ikişer, Kuveyt, Kanada, Belçika, İsrail, Suriye ve Rusya'dan da birer kayıp var. Yaralanan altmış beş kişiden dördünün durumu ağır. Lübnanlı vekil kızı Büşra Ada yaralılar arasında. Yani aslında şundan e, anlamamız gereken, terörün sadece Türkiye'de yaşanmasına dış devletler seyirci kalırken aslında kendi milletlerinde canların, kendi milletlerinden de canların gittiği yine görünen bir gerçek.
Çünkü Türkiye'de her milletten insan yaşıyor. Her milletten insan özgürce istediği her yerde dolaşabiliyor. Bir kısıtlama yok. Herhangi bir e, bu konuda alınmış bir tavır yok. İsteyen herkes istediği yerde eğlenebiliyor, yiyip içebiliyor, gezebiliyor. Yani bakın kaç milletten vatandaş hayatını Türkiye'de kaybetmiş oldu. Devam edelim. Fanatik gazetesi spor gazetesi olduğu için gündem spor tabii ki doğal olarak okuyalım. Transfer zirvesinde şampiyonluk sözü, hem biraz havamız değişsin bizim de. Dick Advocaat'la Aziz Yıldırım'ın yeni yıl öncesi yaptığı kritik zirvenin detaylarına Fanatik ulaştı. Buna göre Hollandalı hoca hem isteklerini tekrarladı hem de çarpıcı tavsiyelerde bulundu ve ekledi. Çok büyük bir şanssızlık yaşamazsak şampiyon Fenerbahçe olacak. Ligin ilk yarısı öncesinde üst sıralarda farkı eriten Fenerbahçe'de hedef ara dönemde yapacağı transferlerle hem Süper Lig'de şampiyonluğu yakalamak hem de Avrupa Ligi'nde sonuna kadar yol almak. Bu noktada da teknik direktör Dick Advocaat'ın tercihleri belirleyici rol oynuyor ve Başkan Aziz Yıldırım hocasına inanılmaz güveniyor. İkilinin yılbaşı öncesinde yaptığı kritik transfer zirvesinin detaylarına Fanatik ulaştı. Bu görüşmede Hollandalı hocanın hem gündemdeki isimler için fikrini söylediği hem de başka tavsiyelerde bulunduğu öğrenildi. Advocaat'ın Depay'la kurdukları teması Başkan Yıldırım'a etraflıca anlattığı on numara konusunu açıp Mata ismini bir kez daha net şekilde telaffuz ettiği belirtildi. Ayrıca son günlerde adı İstanbul'un üç büyük takımıyla da anılan Trabzonspor'un yıldızı Mehmet Ekici konusunda da fikrini açıklayan deneyimli çalıştırıcının masadan taraftarı çok heyecanlandıracak şu cümleyi kurarak kalktığı ortaya çıktı. Eğer çok büyük bir şanssızlık yaşamazsak şampiyon Fenerbahçe olacak. Hemen altına inelim. Depay olmazsa daha iyisi. Depay'la konuştuk. Kendisinin son kararı İngiltere'de kalma yönünde, ona saygı duymalıyız. Başka isimlere yönelmeliyiz. Bu noktada da lütfen meraklanmayın ve panik yapmayın. Buna gerek yok. Çünkü çok daha büyük bir yıldızla temas halindeyiz. Gelinen seviyeyi sürekli sizinle paylaşıp bilgi aktaracağız. Hangi takım için? Fenerbahçe. Onları istemiyorum. Emenike ve Van der Wiel için kararımı zaten daha önce size iletmiştim. Bana duyduğunuz güven ve kararımın arkasında yer almanız beni mutlu etti. Onlarla ilgili düşüncelerimi aynen koruyorum. İkisinin de takımımıza bir şeyler katacağına inanıyorum. Gelecek teklifleri değerlendirip yolları ayırabilirsiniz. Ekici çok iyi oyuncu. on numara konusunu çözmemiz gerekir. Bunun için elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız.
Mehmet Ekici gerçekten de çok kaliteli bir oyuncu. Birçok noktada işimize yarar. Eğer şartlar uyarsa alabilirsek bize gerçekten de ciddi katkı sağlar. Ancak eğer kulübün şartlarını çok zorlayacak bir durumsa fazla ödün vermemizi de tavsiye etmek isterim diyor gazete. Sevgili seyirciler, gündemde yaşanan gelişmeleri, daha doğrusu bir gelişmeyle bitirmek zorunda kaldık. Ne yazık ki iki bin on yedi yılının ilk programında gazete manşetlerinde yine acıyı aktardık, felaketi aktardık ne yazık ki. Programımız burada sona eriyor. Yarın sabah yine saatler dokuz on beşi gösterdiğinde biz gazete manşetleriyle birlikte E T V ekranlarında olacağız. Şimdilik hoşça kalın.